Lütfen kanalımıza abone olun, teşekkürler. Halis Ağa'nın torunu Tarık Emir Tekin, Star T V'deki Yalı Çapkını dizisine katılıyor. Yalı Çapkını adlı hit dizinin kadrosuna Halis Ağa'nın torunu Tarık Emir Tekin katılıyor. Bu özel karakter, dizide Ferit adıyla izleyici karşısına çıkacak ve Halis Ağa'nın torunu olarak hikayede yer alacak. Yüksek reytingleriyle tanınan bu dizi, Cuma akşamları saat yirmi sıfır sıfırda Star T V ekranlarında seyircisiyle buluşuyor. Dizi severlerin heyecanla beklediği ikinci sezon ise büyük bir merakla bekleniyor. Oyuncu kadrosu ve beklentiler. Yalı Çapkını dizisinin kadrosu, deneyimli ve popüler oyunculardan oluşuyor. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir, Çetin Tekindor, Şerif Sezer, Emre Altuğ, Selen Özbayrak, İrem Altuğ, Toprak Sağlam ve Tarık Emir Tekin gibi isimlerle diziye renk katılıyor. Dizinin yönetmen koltuğunda ise Burcu Alptekin ve Alptekin Bozkurt oturuyor. Bu ekip, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatmayı hedefliyor. Ferit, Halis Ağa'nın torunu ve çapkın bir karakter. Bu heyecan verici diziye katılan Tarık Emir Tekin, yakışıklı oyuncular arasında kendine özel bir yer edinmiştir. Dizi içerisinde canlandıracağı Ferit karakteri, Halis Ağa'nın kuzeni olacak. İstanbul'un önde gelen iş adamı ve Korhan Şirketler Grubu'nun başı Halis Ağa, torunu Ferit ile uzun yıllar sonra yeniden bir araya gelecek ve şirket içerisinde ona önemli görevler tevdi edecek. Genç yetenek Tarık Emir Tekin. Tarık Emir Tekin, bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu olup Metin Tekin ve Şevval Sam Çiftçi'nin oğludur. Drama eğitimini Oxford Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra yirmi altı yaşında, yani iki bin yirmi üç yılında Türkiye'ye dönmüştür. Daha önce Bir Peri Masalı dizisinde Onur Köksal karakterine hayat vermiş olan Tekin, aynı zamanda model Sophie Katç ile romantik ilişkisiyle de dikkatleri üzerine çekmiştir. Kariyerinde parlak anlar, unutulmaz roller. Tarık Emir Tekin'in kariyerindeki parlayan anlar arasında Bir Peri Masalı dizisindeki Onur Köksal, Sadakatsiz dizisindeki Selçuk Dağcı ve Çıplak dizisindeki Bulut karakterleri bulunuyor. Bu roller, Tekin'in oyunculuk yeteneğini ve viyakasıyla dikkatleri üzerine çektiği anılar olarak hafızalara kazındı. Sonuç ve daha fazlası. Dizi severler ve Tarık Emir Tekin hayranları, Yalı Çapkını dizisindeki kadro değişiklikleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyebilirler. Detaylı bilgilere ulaşmak için lütfen dizinin resmi detaylarını inceleyin. Bu özel dizi, yüksek kaliteli oyunculuk ve zengin senaryosuyla izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak gibi görünüyor. Tarık Emir Tekin'in Ferit karakteriyle diziye katacağı renk ve derinlik, izleyicileri ekrana kilitlemeye yetecek.
Gelişmeleri takip etmek için Cuma akşamlarını Star T V ekranlarında geçirmenizi öneririz.